Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamasına tabii ki diğer başkanlardan da destek geliyor. Şimdi Özgür Özel'in açıklamalarına bakacağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Özgür Özel'in öğretmen atamaları ile ilgili çok önemli açıklamaları var. Özellikle tabii ki seçim de yaklaşıyor. O nedenle seçim öncesi ve sonrası ne olacak, nasıl olacak, bu durumu ciddi bir şekilde etkiliyor. Şimdi bir yandan şöyle bir açıklama geldi. Atama müjdesini verdi. Atama müjdesi bekleyen öğretmenleri de gündeme getiren Özgür Özel şunları da söyledi. Ayrıca bugün öğretmenler okullarının kuruluşunun üzerinden 180 yıl geçti. Bugün yıl dönümü. Bir öğretmen çocuğu olarak buradan öğretmenleri selamlıyor ve emekli öğretmenlerin ellerinden öpüyorum. Göreve atanmamış öğretmenlere diyoruz ki bunlar size sahip çıkmayacak. Size atanamayan öğretmen diyorlar. Öğretmenin ne günahı var da atanamamış. Atanmayan öğretmen Erdoğan'ın sahip çıkmadığı, mülakatla elediği, ayrımcılık yaptığı öğretmen var açıklamasında bulundu. CHP Genel Başkanı Özgür Özel yaptığı açıklamalarda öğretmenlere de bu şekilde destek çıktı. Tabii ki bir yandan Meral Akşener'den açıklama geliyor, bir yandan Özgür Özel'den ve bu açıklamalar çok önemli. Özellikle bu açıklamalar öğretmen atamasını yapılması için bir işarettir. Çünkü böyle bir baskı olduğunda tabii ki oy değişikliği oluyor. İşte A partisinden B partisine, C partisine olduğundan dolayı burada Cumhurbaşkanı Erdoğan belki de seçim öncesi bu açıklamalardan dolayı oyu çekmek amacıyla öğretmen atamasını yapabilir bile. O nedenle bu açıklamalar çok önemli. Bu destekler çok önemli öğretmen atamasına. Bizler de sizlere bu konuda destek çıkmaya da devam edeceğiz tabii ki. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.